Bugün sizleri 1999-2000 sezonuna Galatasaray'ın Bursaspor'u ağırladığı lig maçına götürmek istiyoruz. Son 3 sezonun şampiyonu Cimbom 4. kez mutlu sezona ulaşmak için artık adeta gün sayarken UEFA Kupası'nda da çeyrek finale kalmıştı. Oynadığı futbolla herkesin takdirini kazanan Fatih Terim'in öğrencileri muhteşem form durumuyla ligin 24. haftasında Yılmaz Vural'ın çalıştırdığı Bursaspor'u ağırlıyordu. 12 Mart 2000 gününe gidiyoruz şimdi. Ali Sami Yen stadında oynanan maçı hakem Ünsal Çimen yönetiyor.
Son kontrolleri yapıyor, işaretini veriyor ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz Galatasaray Bursaspor mücadelesinde. Şenol kullanacak Bursaspor'da. Bülent ve Murat. Capone, Suat. Capone. Hakan Şükür topla buluştu. Marcio ve Sergen içeride. Hakan Şükür ortaya, Marcio ve gol! Marcio ve Galatasaray 1-0 öne geçiyor 10. dakika. Marcio ile Sarı Kırmızılar 1-0'lık üstünlüğü yakaladı Bursaspor karşısında. Hakan Şükür getirdi. Marcio golü attı. Fatih Terim oyuncularını alkışlıyor. Marcio'nun golü 10. dakikada geldi. Hakan Şükür ceza sahasına sokuluyor ve Marcio'ya doğru çok şık bir pas. Marcio topu filelere gönderiyor. Marcio'nun golü, Galatasaray 1, Bursaspor 0, dakika 10. Brezilyalı oyuncu bu sezon ligde 4. golünü attı. Pas Hakan Şükür'den. 10. dakikada geldi gol ve Marcio'nun gol sonrası sevinci. Şenol Üzgün, Galatasaray Bursaspor karşısında 1-0 önde. Hakan Şükür, Marcio ve Hasan Şaş ceza sahası içerisinde Galatasaray'da. Sergen. Sergen ceza sahasında. Sergen bir çalım yerde kalıyor ve Ünsal Çimen ceza sahası içerisinde penaltı noktasına doğru gidiyor. Sergen Şenol, bakalım Ünsal Çimen Şenol'un yanına geldi.
Ceza sahası içerisinde Şenol'un ayağa kalkmasını bekliyor. Sergen Şenol'dan sıyrılıp topu ağlara göndermeyi düşünüyordu. Şenol'dan sıyrılamadı. Yerde kaldı. Ünsal Çimen ceza sahası içerisinde penaltı noktasına doğru koştu ve Şenol'un ayağa kalkmasını bekledi. Ve kırmızı kart çıkıyor Şenol'a. Bursaspor 10 kişi. Son adamdı Şenol. Sergen Şenol'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda yerde kaldı ve Şenol kırmızı kartla oyun dışı kalıyor 20. dakika. Sergen şık hareketlerle ceza sahasına sokuluyor. Gerçekten bir anda Şenol'la karşı karşıya kalıyor. Şenol'un müdahalesiyle yerde. Şenol son adam ve bu hareketi sonrasında Ünsal Çimen penaltıyı gösterdikten sonra, daha doğrusu direkt Şenol'un yanına gitti. Şenol'un ayağa kalkmasını bekledi ve Şenol'a kırmızı kart gösterdi.
Bursaspor'da kırmızı kart gören oyuncu 1 numara Şenol.
Bursaspor'da yedek kaleci Murat Alkan oyuna girecek. Ve Bursaspor tabii ki zorunlu bir değişiklik yapacak oyunda. 22. dakika, Murat kalede, Hakan Şükür topun gerisinde. Hakan Şükür, Ünsal Çimen işaretini verdi. Hakan Şükür geldi. Hakan Şükür ve gol! Hakan Şükür 22. dakikada Galatasaray 2-0 öne geçiriyor. Hakan'ın golü, ligde 12. golünü attı Hakan ve Galatasaray Bursaspor karşısında 2-0 önde. Hakan Şükür penaltıyı ağlara gönderiyor ama tabii bu penaltının oluşumunda büyük pay sahibi Galatasaray'da Sergen. Penaltıyı yaptırdı ve Şenol kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Penaltı vuruşunu da Hakan Şükür gole çevirdi.
Galatasaray'ın golü.
Yanında Okan. Sergen direkt kullandı içeriye. Suat aşırttı. Kale içinde Murat çıkardı. Okan dolduruyor ve top üstten dışarı gidiyor. Okan'ın vuruşu üstten dışarı gitti. Az önceki pozisyon Suat. Kalenin içine doğru Murat karşıladı ve dönen topu Okan kaleye doğru gönderdi. Top az farkla dışarı çıktı. Sergen bıraktı Hakan Şükür'e. Hakan Şükür kendi gidiyor. Hakan Şükür ceza sahasında. Hakan Şükür ortada Marcio vardı, dönemedi. Marcio. Hasan. Suat. Okan. Hakan Şükür. Okan. Hakan. Capone. Capone'nin ortası. Varesanovic. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Savunmanın en gerisinde Popescu. Ergün. Marcio.
Ergün. Tekrar Marcio. Hasan Şaş. Tolunay, Hasan Şaş ortaya, gol pozisyonu ve 3. gol Sergen. Sergen ve 3-0. 36. dakika Sergen topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray 3. kez gol sevincini yaşıyor Ali Sami Yen stadında. Tribünler ayakta, Galatasaray taraftarların büyük coşkusu ve Ali Sami Yen stadında Galatasaray'ın 3. golü. Marcio, hareketlenen Hasan Şaş. Tolunay, Hasan son çizgide ortaya Sergen dokunuyor. Ayağının ucuyla dokunuyor Sergen ve topu ağlara gönderiyor. Son derece klas bir vuruş Sergen'den ve Galatasaray'ın 3. golü.
Galatasaray'ın 3. golü. 10 numara Yalçın.
Sergen topu ağlara gönderdi ve Galatasaray 3-0'lık üstünlüğü yakaladı Bursaspor karşısında. Ender, Taffarel ve daha önce bir faul kararı. Fatih Terim oyuncularını alkışlıyor. Suat, Sergen, Marcio. Marcio ceza sahasında. Marcio kaleye dışarıya. Marcio az farkla dışarı çıktı top. Ali Sami Yen Stadı'nın tribünlerinde büyük coşku. Ender. Ender ceza sahasında. Ender. Ender'in vuruşu Taffarel. İkinci pozisyon Ender Taffarel. Atak devam ediyor. Ve Murat, top dışarı çıktı. İlginç bir pozisyon yaşandı Galatasaray ceza sahası içerisinde. Ender kalenin içine kadar sokuldu vuruşunda Taffarel, ikinci pozisyon Taffarel, Ender ve daha sonra Murat da pozisyon olduğu bölgeye geldi. Okan, Varesanovic, Ergün kazandı topu Marcio'ya, Marcio'dan Hasan'a. Hasan ortaya Marcio. Marcio bir çalım. Marcio ve gol! 4-0. 41. dakika Marcio. Brezilyalı oyuncu da çok şık bir gol atıyor. 4-0 oldu 41. dakika. Sarı kırmızılı taraftarlar ayakta. Galatasaray'da 4. gol sevinci.
41. dakika, işte Galatasaray'ın 4. golü. Hasan ortaya, Marcio. Ceza sahasında çok şık bir çalım. Vuruşu Murat'ın yanından ağlara gidiyor ve Galatasaray'ı 4-0 öne geçiriyor Marcio. Galatasaray'ın 4, Marcio'nun 2. golü. Hasan yine pası veren oyuncu Hasan Şaş.
Galatasaray'ın 4. golü. 11 numara Santos.
Marcio Tolunay'dan sıyrılıyor ve topu ağlara gönderiyor. Erkan. Suat. Suat. Hakan Şükür ceza sahasında. Hakan kaleye doğru yandan dışarı gitti. Hakan Şükür'ün vuruşu az farkla dışarı gidiyor. İkinci yarıda ilk dakika ve Galatasaray'ın 5. gole yaklaştığı an. Galatasaray'ın 5. gole yaklaştığı an Hakan Şükür ceza sahası içerisindeki vuruşu az farkla dışarı çıktı. Yine orta çizgiye kadar geldi. Topu aldı Suat. Suat'ın pası, Sergen koşuyor. Sergen ceza sahasında. Sergen bir çalım. Kale boşaldı. Sergen ortaya, savunma ayak koyuyor. Samir kale sahası içerisinde topu kornere çeldi. Samir topu kornere gönderiyor. Sergen Murat'ı da geçip kaleye göndermeyi düşündü. Açısı daraldı. Daha sonra ortaya çevirdi ve Samir tehlikeyi önledi. Capone. Okan pasında Hakan Şükür. Ortaya çeviriyor. Marcio. Marcio. Marcio geriye. Sergen ceza sahasının dışına çıktı. Sergen atağa katılan Capone. Capone içeriye Hasan'a. Hasan Şaş offside yok, çeviriyor. Gol pozisyonu dışarı çıktı. Hakan Şükür kale sahası içerisinde topu dışarı gönderiyor. Sergen vurmak istedi. Vuramadı. Hakan kale sahası içerisinde dokundu ve top üstten dışarı çıktı. Capone'den Hasan'a. Hasan ceza sahası içerisinde dönerek ortası. Sergen vuramıyor ve daha sonra Hakan Şükür 5. gol şansını değerlendiremiyor. Okan kullanacak köşe vuruşunu. Ceza sahasında 5 Galatasaraylı. Orta içeriye Murat sekti. Capone ortaya bıraktı Sergen. Sergen sert vuruş. Kale sahasında Suat dokunuyor dışarıya. Suat dokunuyor dışarıya. Galatasaray üst üste gol pozisyonları buluyor. İkinci yarıda 10 dakikalık bölüm geride kaldı. İşte Suat kale sahasının hemen içerisinde. Fatih içeriye doğru. Kimse dokunamıyor ve top yandan dışarı çıkıyor. Murat da şaşırdı, kaleci Murat. Okan hamle yapmıştı o bölgeye doğru. Fatih ceza sahasına doldurduğu top. Okan koşuyor ve kimseye değmeden top dışarı çıkıyor.
Ergün'den Ahmet'e. Ahmet, Hasan, tekrar Ahmet. Ahmet, Sergen. Sergen, Hakan Şükür, sağ kanatta Okan. Okan, Okan'ın ortası Murat. Ceza sahasının dışı. Ergün, Ergün'ün vuruşu ve gol! Ergün ve 5-0. 72. dakika Ergün topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray 5. golü buluyor. Karşılaşmanın başarılı ismi, maçın yıldızlarından birisi Ergün. 72. dakikada golünü de attı. Okan ortayı yaptı. Murat tehlikeyi uzaklaştırıyor. Ergün'ün önünde kalan top. Ergün'ün düzgün vuruşu ve Galatasaray'ın 5. golü. Ergün topu ağlara gönderiyor Galatasaray'da.
Galatasaray'ın 5.
Ergün bu sezon ilk golünü attı ligde.
golü. 5 numara.
Capone, Okan, Ahmet, Tayfun, Ahmet, Ahmet ceza sahasında. Ahmet bir çalım. Ahmet ve 6. gol. 6-0 oldu. Ahmet attı. Ahmet 6-0 yapıyor skoru ve Galatasaray 6-0'lık bir üstünlüğü yakalarken bu sezonda en farklı skoru yakalamış oluyor. 6-0. 85. dakikada Ahmet'in golüyle 6-0'lık bir skoru yakalıyor Galatasaray takımı. Bu arada oyun alanı içerisinde bir taraftar girmemesi lazım. Ahmet'in golü ekrana geliyor. Galatasaray'ın 6. golü. Ahmet Murat'tan sıyrıldı ve topu filelere gönderdi. Galatasaray 6. golü buldu Ahmet'le. Ahmet bu sezon ligde ikinci golünü atıyor.
Galatasaray'ın 6. golü. 18 numara Yıldırım.
Ve işte sarı kırmızıları 6-0'lık skora taşıyor Ahmet. İki kişilik Bursaspor barajı. Murat dikkatli. Sergen içeri bakıyor. Sergen kaleye doğru vurdu. Barajdan döndü. Sergen. Hasan Şaş. Hasan Verkaç denemesi. Bülent geriye bırakıyor. Ergün. Ergün kaleye vuruyor. Son anda Murat. Mükemmel bir şut. Ergün yaklaşık 30 metreden kaleye doğru vurdu ve Murat güçlükle kornere çeldi. Süper bir şut çıkardı Ergün. Fatih Terim gülüyor. Gerçekten Son derece şık, güzel bir vuruş Ergün'den, çok uzaktan. Fatih ve Ünsal Çimen son düdüğünü çalıyor. Galatasaray Bursaspor'u 6-0 mağlup ederek 3 puanı sahibi oluyor.
Ben bu maçta en çok sevindiğim şey uzun haftalardan beri çok başarılı oynayan ve gizli gizli Galatasaray'ı alttan götüren futbolcuların başında gelen Ergün Penbe'nin seyirci tarafından ödüllendirilmesi, ısrarla, coşkuyla, heyecanla, sevgiyle karşılanması, takdir edilmesi, onun için özel tezahürat yapılması beni son derece duygulandırdı. Böyle gözyaşlarım aktı akacak duruma geldim.
Galatasaray'ın her attığı golde kendimi goller diyarında hissederek her golde başka bir heyecan yaşanıyor tabii ki.
Ligde sadece benim golüm yoktu herhalde takımda. Onun için çok mutluyum bugün gol attığım için. Seyirciye gelince hepsine çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten bugün çok gururlandırdılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Takım olarak gerçekten bugün çok iyi top oynadık. Hele Perşembe günü oynadığımız zorlu bir maçtan sonra böyle yüksek tempoda ve bol gollü bir maç olması bizi gerçekten sevindirdi. Hele Mallorca maçı öncesi büyük bir moral oldu bizim için.
Güzel bir oyun. Hele ilk yarı çok güzel bir oyun. İstenilen rahat bir skor. Mallorca maçı öncesi güzel bir olay. Yani bu Galatasaray'ın bu ligde şampiyon olacağını görüyor herkes.
Hayatımızın en kötü futbolunu oynadık diyebiliriz. Gerçi Galatasaray takımının artık gücünü Avrupa bile kabul etmiş, bütün dünya kabul etmiş. Böyle bir takımın karşısında ikinci golü penaltıdan yiyorsunuz ve 10 kişi kalıyorsunuz, kaleciniz atılıyor. Artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bütün gücünüz bir ölçüde bitiyor.
Oh, super. Galatasaray super.
Galatasaray'ı seyretmeyen dizini döver, pişman olur. Fevkalade güzel futbol oynuyor. Göze hoş geliyor. Mallorca'ya da bir çift lafım olacak. Adaya kazık diksinler. Bu Galatasaray coşkusu o adayı batırır, sallar.
Avrupa'nın bile titrediği bir takım Galatasaray. Bize çok erken golü yedik. Bir de 10 kişi kaldık doğal olarak. Ondan sonra zaten oyun çözüldü ya. İlk yarı çok farklı bitti. İkinci yarı yine bir süre iyi idare ettik. Yoksa daha farklı bitebilirdi yani. Galatasaray'ı tebrik etmek lazım.
Çok iyi, çok iyi. Zor, zor. Bravo, bravo. Çok iyi, çok güzel. 6-0. Çok güzel.
Yani her şey şiir gibiydi. Şimdi bütün ülkenin duygularını arkamıza alıp, dualarını arkamıza alıp Perşembe'yi düşünüyoruz.
Galatasaray takımı karşısında 11 kişi oynarken zorlanan bir takım 10 kişi oynarsa bunu tartışacak bir şey yok yani. Çok kaliteli bir takım. Bırakın Türkiye, Avrupa'nın iyi takımlarının ilk 8 takım arasına girmiş bir takım. Her türlü üstünlüğünü eline geçirdi şüphesiz.
11'e 11 Galatasaray'la oynamak öyle Sami Yen'de bir hayli zorken 11'e 10 Bursaspor'un tabii ki zorlanacağı bir gerçek. Zorlandı da. Ergün tabii benim 90 senesinden beri aşağı yukarı talebem. Kilimli'den yani. Çok mevkide de oynattım. Bir defa Ergün'ün futbolundan ziyade karakteriyle önce başlamak lazım. Çünkü her insanda olmayan çok önemli meziyetlere sahip. Hiçbir problemi olmayan, oyna dediğin zaman oynayan, oynama dediğin zaman oynamayan ama profesyonelliği ve antrenman ve maç disiplinini, ciddiyetini hiç bozmayan mükemmel bir profesyonel.
Yeşil Beyazların maçın henüz başında 10 kişi kalmasıyla rakibini adeta sahadan silen Galatasaray 24. haftada 63 puana ulaşırken en yakın takipçisi Beşiktaş'la 11 puanlık farkı koruyordu. Cimbom adım adım şampiyonluğa koşarken bu galibiyetle 4 gün sonra İspanya'da Mallorca ile oynanacak UEFA Kupası çeyrek final öncesi büyük moral depoluyordu.